Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin geleceği ve bekası için tabii ki Sayın Erdoğan'ın yaptığı atılımlar ve son dönemde özellikle inanılmaz derecede askeri savaş ürünleri önünde verilen fotoğraflı mesajlar. Bazen konuşmaktan önemlidir ve konuşmaktan çok daha iyi gelir insanlara bu mesajlar. Özellikle vermek istediğiniz mesajı konuşmaktan daha iyi bir şekilde iletmiş olursunuz. Özellikle Türkiye'nin füzede ve hava savunma sistemi başta olmak üzere uzay sanayi ve hedeflere angaje olan havadan ve karadan atılan hedeflerde düşmana büyük bir tabii ki etki etme ve düşmanı susturma adımları çok önemli. Erdoğan'ın bu kadar füze önünde verdiği mesaj yaklaşan bir tehdide karşı tabii ki hepimizin teyakkuzda olmasını öngören, hepimizin teyakkuzda olmasını aslında anımsatan bir durum aslında. Evet, Türkiye şu anda bir karar aşamasında. Türkiye diyor ki ben teslim olmayacağım. Emperyalist devletlerin Türkiye'yi kuşatmasına karşın Türkiye'nin de bir refleksi olacaktı herhalde. Düşünün, güneyimizde Amerika Birleşik Devletleri gelmiş, bizi kuşatmış, hem de batımıza ve Dede Ağaç'a gelip saldırı helikopterleriyle ve getirdiği HIMARS füzeleri ve topçularıyla taarruzu hedefleyen bir bakış açısı var. Türkiye ise bu adımlara karşı başlattığı SİHA, evet SİHA projeleri, TİHA projeleri, füze projeleri inanılmaz bir hızla ilerlemekte. Ama Sayın Erdoğan'ın balistik füzeler önünde verdiği mesaj her şeye rağmen hepimizi gururlandıran bir mesaj. Bilin ki balistik füzeler önünde mesaj veriyorsanız o balistik füzelerin başlıklarına nükleer takmamanız için hiçbir neden yok. İçine zehir katılı bir kapsülü o balistik füzenin başına yerleşme, yerleştirmeniz için sizi engelleyen hiçbir şey yok aslında. Mühendislerimizin geceli gündüzlü kendilerinden feragat ederek hazırladıkları çok yetenekli zihinleriyle hiç bitmeyen enerji ve hidrojenle çalışan motorların evet çok daha uzun ve inanılmaz mesafelerde uçabilmesini sağlayan bu büyük teknolojiyi Türkiye şu anda titizlik ve gizlilikle yürütüyor. Ama bize diş bileyen ve ülkemizin topraklarına göz dikenlere karşı Erdoğan'ın füzeler önünde verdiği mesajlar gerekli gibi geldi bana.
Çünkü düşman topla, tüfekle, füzeyle ve elindeki tüm enstrümanlarla yanı başınıza geldiğinde ya siz teslim olacaksınız ya da gerekeni yapacaksınız. Türkiye'de bu konuda kararlı, etkin ve güçlü adımlarıyla gerçekten kuvvetli ve etkili bir karşılık vermeye hazır gibi. Ama Türkiye barışçıl politika izlese de düşmanın çevremizi sarmalaması ve Erdoğan'ın özellikle bu füzelerle ve en son sürpriz, yılbaşı sürprizi Siper Blok birle evet bir anda meydana çıkması, evet burada uçaklarınıza dünyayı dar ederim, füzelerinize dünyayı dar ederim mesajı oldu. Sayın Erdoğan'ın balistik füze başlıklarının olduğu tabii ki panolar önünde verdiği mesajlar düşmana aklınızı başınıza toplayın demek değil mi? Yunan uyarmıyor mu? Sakin, sakin durun, uslu durun diye. Yani bunun anlamı şu, sana dünyayı dar ederim. altı saatte Türkiye'ye saldıracaklarmış. Soruyorum size, altı saatte biz Atina'yı yerinden etmez miyiz? altı saatte Türkiye'ye saldırıp Türkiye'nin pilini bitirmekten bahsediyorlar. Yani bir anda biz saldırırız, Amerika arkamızda, ilk saldırıyı biz yapalım derdindeler. O zaman soruyorum size, eğer siz bize böyle büyük bir saldırıyı hedefliyorsanız ve bu hedeflediğiniz saldırı, evet bu hedeflediğiniz saldırıyla bir şeyler yapacağınızı sanıyorsanız, o zaman Atina'dan vazgeçmiş olmanız gerekiyor. Evet, Atina yerinde durur mu? Sen Türkiye'ye saldırdığında Türkiye Atina'yı, evet ve çevresindeki şehirleri, Larisa'yı bırakır mı? Biz şunu söyleyeceğiz. Evet, şunu söyleyeceğiz. Dedeağaç, Kavala, Selanik, Larisa, Girit Türk toprağıdır. Bunlar artık söylemenin vakti çoktan geçti. Evet, Türkiye, Batı Trakya başta olmak üzere Yunanistan'ın belli topraklarının sahibidir. Sadece bu topraklar emperyalistler tarafından elimizden alınmış ve şu anda bize karşı kullanılan bir karakola dönüştürülmüştür. Yunanistan bir ülke değildir. Yunanistan bir sömürgedir. Üretim yoktur, fabrika yoktur. Sadece yüksek sesle konuşan insanların olduğu, kap kaşıkların kırılıp atıldığı, taverna ve evet oyunların oynandığı ve Avrupalıların gelip tatil yaptığı bir sömürge merkezidir. Mitsotakis oranın sadece ve sadece moderatörüdür. Yani A B D'nin atadığı bir moderatördür. Yunanistan halkına belli partilerden gelen olur, babadan oğula bir saltanat sistemi mevcuttur.
Şimdi soruyorum size. Yunanistan'da kim başbakanın oğlu değil de başbakan olmadı? Yunanistan'da kim? Evet, neredeyse saltanat sistemi var. Yani orada bir demokrasi yok. Evet, demokrasi yok. Sadece Çipras vardı. O da A B D'nin işine gelmedi ve ne yaptı? Şu anda tamamen kuklalarını ve valilerini getirdiler. Evet, Türkiye balistik füzeler önünde evet devamlı poz veren ve bu mesajlarını vererek aslında gereken mesajı en ileri seviyede veren Türkiye'nin burada verdiği mesajı anlamayan Yunan spikerin çığlıkları Yunanistan'ı kurtarmayacak. Yunanistan diyor ki, Yunan spiker diyor ki, Türkiye'nin silahlarını anlatıyorum ama bu sefer durum ciddi. Türkiye, evet Türkiye gerçekten çok zor durumda olan bizler için inanılmaz derecede ne yapıyor? İnanılmaz derecede şu anda silahlanıyor ve biz A B D'ye güvenerek hata mı yapıyoruz? Çünkü Türkiye'nin olağanüstü bir savaş gücü var ve bu savaş gücüyle evet ne yapıyor? Şu anda bize saldırı amaçlı. Yani A B D'nin şu anda Türkiye'ye karşı oluşturmak istediği ve Yunan'a verdiği moral değer şu şekilde. Evet, göreceksiniz. Şu anda burada gördüğünüz gibi silah sistemleri ve Türkiye'ye karşı kullanmak istediği buradaki silah sistemleri de bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bu silah sistemleriyle bir şeyler çevirmeye, bir dolaplar döndürmeye çalışıyorlar. Evet, Türkiye bunlara karşı duracak mıydı? Ama soruyorum size, şu anda anlattıklarımızın çok daha fazlasına sahibiz. Yunanistan neyi var neyi yok anlatıyor. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin aynı Ukrayna'da oynadığı oyunu burada oynamak istediği de tabii ki burada bir realite. Ama biz bu A B D oyununu bozacağız. Biz A B D'nin burada yapmaya çalıştığı bu tiyatroya son vereceğiz ve Yunanistan'ın sömürge olduğunu Yunanistan'a tekrar hatırlatacağız. Türkiye'nin elinin kolunun bağlı olacağını ve altı saatte yapılan saldırıya karşılıksız kalacağını düşünenler akıllarını peynir ekmekle yemiş bir topluluk olacaktır. Türkiye durmadan hızlı bir şekilde ve seri bir şekilde topraklarını koruyacak karşı atakları hazırlamıştır. Barbaros kıyı koruma evet gücünden bahsetmiştik. Evet, Barbaros kıyı koruma gücümüz gerekli şekilde Amerika'nın gemilerine karşı güçlü ve etkili yanıtlar verecek. Evet, Barbaros kıyı koruma gücümüzde atmaca ve bunun yanında ne var? Evet, atmaca ve çakır füzeleri var. Bunları aşamayacak A B D gemileri. Baskınla sadece bizim kilidi açmayı düşünüyorlar. Baskın basanındır mantığıyla, ilk vuran kazanır mantığıyla. Yunan T V'lerinde hep bu var. Türkiye'nin neresinde silah merkezi var? Neresinde hava savunma sistemi? Neresinde askeri tesisler var? Bunlara biz baskın tarzı büyük bir hava saldırısı ve e, bunun yanında füze saldırısı yaparsak, helikopterlerle ve birçok yeri de bombalarsak Türkiye'yi dumura uğratırızın derdindeler. Ama şunu bilmeliler ki Türkiye'nin tabii ki kendini koruyacak güçlü bir mekanizması var. Ve eğer bunu yaptıklarında yayının başında söylediğim gibi başkenti yerinde bulamazlar. Başkenti yerinde bulamazlar. Bu yüzden akıllarını başlarına almaları lazım. Türkiye'nin füzelerini ortaya çıkardı mı? Türkiye bu güçlü füzeleriyle ortaya çıktı mı? Ne yapacaklarını şaşıracaklardır. Türkiye, tekrar söylüyorum, hiçbir üzüntüye, endişeye kapılmayınız. Bizim anlattığımız projeler, Hamasi Nutuk veya sizi rahatlatmak için konuşmuyorum. Bizim anlattığımız projelerin yüzde doksanından fazlası anlatmadıklarımızdır. Anlatmadığımız birçok proje devletimiz tarafından gerektiği zaman açıklanacak muhteşem ve güçlü büyük füzelerimizin olduğunu anlatan adımlar olacaktır. Dünyanın neresinde olursa olsun istediğimiz hedefi vurabileceğimiz füzelerimiz yirmi dört saat içerisinde hazır bir şekilde gerçekleşecek. Ve özellikle test atışlarımız on bin kilometrelik, meydan okuyorum buradan, sekiz bin kilometrelik hidrojene bağlı enerji yenileyebilici ve kilometrelerce, binlerce kilometrelerce gitse de enerjisi bitmeyen füzeleri biz bunu bir savaş ortamında anında tehdit olduğu için ortaya çıkarıp istediğimiz ülkeye binlerce füze yollayabilme kapasitesine sahibiz. Şu anda biz görünür bir şekilde bunları ortaya koyuyoruz. Evet, e, özellikle Gökdoğan ve Bozdoğan'ın bu yıl içerisinde seri üretimi başladı. Bozdoğan'da yüz kilometreye ulaşıyoruz. Vurucu güç olarak yüz kilometre güzel bir şey. Bu da füze motorunda çeşitli alternatiflere ulaştığımızı gösteriyor. Ramjet projesi motorda çok titizlikle ve gizlilikle yürütüldüğü için tabii ki burada kesiniyet içeren cümleler kullanmasam da sona geldiğimiz gö- gözüküyor.
Akıncı TİHA'dan attığımız sesten iki kat hızlı süpersonik hızdaki bu füzeler dört Mach hızındaki Bozdoğan'ın özellikle savaş uçaklarının kabusu olacağını söylüyor. Düşünün, havada sadece F on altılarımız olmayacak, Akıncılarımız havada olduğunda ve onların bir de havadan havaya Bozdoğan kullandığını düşündüğünüzde yaklaşan A B D savaş uçaklarının ve Yunan savaş uçaklarının Bozdoğan havadan havaya füzelerimizce etkisiz hale getirildiğini görmek ayrıca bir muazzam iş olsa gerek. Yani biz eldeki verilerle, eldeki gücümüzle konuşuyoruz ama daha açıklamadığımız gücümüzle konuştuğumuzda neler olacak belki de hepsi şaşıracak. Sayın Akar açıklamıştı. Tabii ki hava savunma sistemimizdeki açığımızı giderdik hızlı bir şekilde. Vardı bir açık orada. İdlib'deki bu büyük darbe, İdlib'deki bu büyük ihanet, Rusya'nın yaptığı büyük kahpelik tabii ki bizim aklımızı başımıza daha da almamızı sağladı. Ama şu bir gerçek ki A B D'nin sömürge valisinin orada A B D tarafından şımartılıp Türkiye'ye karşı daha çok silah alacaksınız sözlerini duyduktan sonra gözlerinin fal taşı gibi açıldığını görmek hiç de zor değildi. Ama Türkiye'nin devasa gücünün farkında olmayan bu cahil sömürge valisi Mitsotakis'in artık bundan sonra olacaklar konusunda bu Yunanistan'daki tüm halkı tarafından lanetleneceğini de belirtmek isteriz. Türkiye ile uğraşmanın bedelinin çok büyük bedeller ödemek olacağını ne zaman anlayacaklar? Tabii ki sahada anlayacaklar. Özellikle balistik füzeler ve normal diğer füzelerin önünde devam mesaj veren Erdoğan'ın aslında mesajı tam da birilerine çok iyi aslında. Bir de Tayfun füzesi sadece bir küçük rubleydi. Bir küçük bir mesajdı onlara. Evet, şu bir gerçek ki Tayfun füzesi balistik bir füze ve bin kilometreyi de hemen çıkaracağımızı söyledik ama zaten biz beş yüz altmış kilometrelik bir Tayfun füzesinin o kilometreden daha fazla olduğunun farkındaydık. Bunu sadece bizim diye, onun sevinciyle söylüyor diye düşünmeyin. Bu tür projelerde en alt kısmı açıklanır. Bu kadarını söyleyebilirim. En alt. Yani menzilde en altı gidebileceği anlamda bunlar açıklanır. Tamamıyla bütün menzil açıklanmaz ki düşman korku nöbetleri devam etsin, düşmanın iyice iyiye sinirleri bozulsun diye. Bunları yapmamız lazım. Türk'ün gücünü bükme, bükmeye çalışanlar eğer Türkiye düşerse Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Katar ve daha adını sayacağımız birçok ülkeyi hallaç pamuğuna çeviririz diyenlere tokat aslında.
Türkiye düşerse Pakistan'ı hallaç pamuğuna çevirmek kolay diyenlerin şu anda uykularını kaçıracak bu projelerle neler yapabileceğimizi gördüler. Gökleri delercesine kuvvetli ve sesli bir şekilde yükselen Tayfun, Atina'daki Berbarakisleri, Sarskarakisleri iyiden iyiye, iyiden iyiye felce soktu bile. Öyle elin silahıyla, elin tabii ki elindeki imkanlarla gelip Türkiye'ye parmak sallarsanız bunun karşılığını çok fena ödersiniz. Hele hele bazı ülkelere dalaşabilirler. Bazı ülkelerle çatışabilirler. Ama aklı başında olanlar, evet aklı başında olanlar Türkiye ile Türkiye ile didişmeme yolunu seçerler. Çünkü en tehlikeli şey bilmediğiniz bir kuvvettir. Veya şöyle diyelim, karşınızda yumruğunuzu sıkıp atmaya çalıştığınız birisi var. Ama karşıdaki kişinin yumruğunun kuvvetini bilmediğinizde ve o yumruğun kuvveti çok da fena bir şekilde, güçlü bir şekilde karşınızda olduğunda ne yapacağınızı şaşırırsınız. Hiç ummadığınız bir yumruk gücüyle karşılaşırsanız o zaman vay haline diyebilirsiniz. Gerçekten bu birileri için olağanüstü bir korku nöbeti aslında. Olağanüstü bir korku nöbeti. Yani yapacak bir şeyleri kalmıyor. Diyecek bir şeyleri kalmıyor. Yani demem odur ki artık bu tarihten sonra Türkiye'ye kimse gelip de parmak sallamaya kalkmasın. Türkiye eğer parlak, parmak sallamaya kalkarsanız bunun karşılığını çok ciddi bir şekilde görürsünüz. Ve bunu gördüğünüzde de gerçekten çok daha geç olmuş olacaktır. Türkiye sabırla, metanetle yapılan her adımı kendisine karşı yapılması gere- yapılmayı planlanan, evet yapılması planlanan tüm oyunları bozacak güçtedir. Evet, bunu söylüyorum. Evet, bundan sonraki süreçte, evet bundan sonraki süreçte artık geliyor gelmekte olan derken bunları kastediyoruz aslında. Artık bu tarihten sonra yapılması gerekenler, bu tarihten sonra olması gerekenler tabii ki hepimiz için bir beklenti ve büyük bir tabii ki güçlü bir beklenti. Ama ülkemizin bekasına, milletimizin birliğine ve bütünlüğüne, özellikle sınırdan ülkemize mütecaviz hareketler planlayanlar, Türkiye'nin anında çıkardığı ve dünyaca nam salacak güçlü silahlar karşısında boyun eğeceklerdir. Böylelikle Türkiye kendisine karşı diş bileyenlere ve bundan sonraki süreçte bir şeyler yapmayı planlayanlara da artık diyecek ki aklınızı başınıza alın dedim. Bundan sonra cezanıza katlanacaksınız.
Evet, Türkiye'miz böyle güçlü bir devlet. Türkiye'miz bu kadar güçlü ve etkili bir devlet. Bu yüzden Türkiye'nin gücünü sınamaya çalışanlar büyük bir bedeli bu şekilde ödeyecekler. Artık dönem ne zamanı? Hazırlık yapanın kurnazca cevap verme zamanı. Artık dönem böyle bir zamanda kuvvetle yanıt vermeyi bekleme vakti. Eğer biz bu yanıtları şimdi vermezseydik, şimdi bu hazırlıkları yapmasaydık belki saldırıyı evet düşüneceklerdi. Ama Mart ayını işaret edenlere sesleniyorum. Mart ayını ne kadar işaret ederse etsinler, Mart ayı onlar için kış ayı olacaktır. Çünkü biz hiçbir zaman yapılacak bir hinliğe karşı cevapsız kalmayacağız. Bize karşı saldırı planlayanlar rahat kahvaltı yapamayacaklar. Çünkü haksızlara biz haksızlığını çok iyi anlatırız. Çünkü biz ne duracağız, ne susacağız, ne de evet en ufak bir şekilde durmaya niyetimiz yok. Bu tarihten sonra artık yapılması gereken ne varsa hepsi gerçekleşecek olan büyük bir atılımla tabii ki olacak. Bu tarihten sonra yapılması gereken her şey onlara büyük bir zehir olarak geri dönecek. Bu tarihten sonra yapacağımız her türlü tabii ki durum bundan sonraki süreçte onlara büyük bir zehir olacak. Biz hazırlığımızı yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Elimizdeki silah sistemleri en yüksek seviyede değil mi? En yüksek seviyede. Ve özellikle biz düşersek tüm Türk İslam dünyası düşer. Ama biz bu yüzden güçlü olmak zorundayız. Biz bu yüzden gücümüzü onlara hep göstermek zorundayız. Ve göstereceğiz de. Hiç endişe etmeyin. Daha açıkladığımız bu muhteşem silahlar, inanın daha açıklamadığımız silahların yanında hiçbir şey. O yüzden birileri aklına başına devşirmeli. Bunu çekindiğimiz için değil. Biz adaleti ve her zaman sulhu tercih ettiğimiz için. Ama biz savaşı tercih ettiğimizde o zaman ne karşımızda durun, ne de evet ne de yanımızda durun, ne de sesinizi ne de görüntünüzü görelim. Evet, hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğimiz bir dönemi yaşarsınız. Biz vatanımız ve milletimiz ve bayrağımız için her bedeli ödemeye hazırız. Ya siz?
Bir devlet başkanı füzeler önünde devamlı mesaj veriyorsa aklınızı başınıza devşirin demektir. Büyük bir hazırlık yapılıyorsa, bu büyük hazırlıkla bu muhteşem işler başarılıyorsa birileri bir şeyi anlasın diyedir. Eğer bunları anlamazsalar, bunları bilmezseler bundan sonraki süreçte neyle karşılaşacaklarının zaten farkında olmazlar. Türkiye öyle füzeler yaptı ki dünyada artık birçok ülkenin yapamadığı silahları yaptı. Birçok ülkenin, ülkenin birçok tabii ki yapmayı istediği bu silahları yapmayı isteyenlerin yapamadıklarını yaptı. Tabii ki bu birilerini çatlatıyor. Birilerini çatlatmaya devam ediyor. Ama bu çatlasalar da patlasalar da tabii ki ne olacak? Özellikle bizim başarılarımız, bizim bu yöndeki büyük tabii ki zaferlerimiz devam edecek. Bundan sonraki süreç çok çetin geçecek. Bundan sonraki süreç çok güçlü geçecek. Ve bizler de bu güçle tabii ki elimizden geldiği kadar başaracağız, başaracağız ve başaracağız. Bundan sonraki süreç, evet Türkiye için, bundan sonraki süreç Türk İslam dünyası için çok ama çok önemli. Başarı bizler için olacak. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Hepinizden isteğim, evet hepinizden isteğim inşallah yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olduğumda sizlerden isteğim, evet değerli izleyenler, lütfen endişe etmeyin. Türkiye, evet Türkiye çok güçlüdür. Türkiye şu anda birçok silah sistemlerine sahiptir. Türkiye dünyanın istediği her yerinde. Bunu hiç herkesle tartışmaya hazırım. Dünyanın evet istediğiniz her bölgesinde bize tehdit eden hangi düşman varsa ona, evet ona o durum gerçekleştiğinde o füzeyi yollamaya hazırdır. Biz bu durum için çok bekledik. Biz bu başarı için çok bekledik. Ve bu başarıyı da artık gördük. Evet, insansız ordular kurduk Hüseyin Bey. İnsansız ordular kurduk. İnsansız kara araçları, insansız deniz araçlarıyla denizdeki düşmanların büyük bir kabusu olacağız. Havadan zaten anlatmayayım. A B D'nin bir savaş ortamında bizim SİHA'larımız kadar başarı kazanan bir SİHA'sı yoktur. Böyle bir imkanı olmamıştır ve olmayacaktır. Çünkü Türkiye hızını öyle bir arttırmıştır ki A B D'nin beynini döndürmüştür, Pentagon'un beynini ufak, un ufak etmiştir. Artık Türkiye ile ilgili planlarını besmele çekerek yaparlar. Türkiye'nin adını ağızlarını çalkalayarak alırlar.
Artık Türkiye sahada ve her yerde ne yapacağını, ne edeceğini bilen güçlü bir devlettir. Yaptığımız füzeler şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin şaşkınlıkla izleyerek bu kadar çeşitli füzeyi bu kadar kısa sürede nasıl yaptılar naralarını atmalarına neden olmuştur. Kötü komşu insanı ev sahibi yaparmış. Bizler de ne yaptık? Evet, bizler de böyle, evet, emperyalistlerin karakolu olanlara karşı bizler de ev sahibi olduk. Bizler de güçlü bir şekilde şu anda dünyaya meydan okurcasına adaletin nizamı ve insanlığı korumak ve dünyaya barışın hakim olmasını sağlayarak en güçlü orduyu kurma telaşındayız. Evet, balistik füzeler önünde verilen mesajı birileri iyice algılasın. Eğer biz balistik füzeler önünde bir mesaj veriyorsak, o zaman şapkanızı önünüze koyun, düşünün, düşünün ve düşünün. Biz bu selamları, biz bu görüntüleri boşuna vermiyoruz. Geliyor gelmekte olan derken bunun için konuşuyoruz. Değerli kardeşlerim, Instagram adresim yar alt tire, evet, Instagram'da da güçlü olalım arkadaşlar. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı. Evet, yar alt tire yetmiş altı, evet altmış altı arkadaşlar. Instagram adresimi de eklerseniz sevinirim. Instagram'da da güçlü olalım. Hepinize gerçekten minnettarım. Çünkü Türkiye füzelerde olağanüstü bir ivme kazandı. Bakın, Bozdoğan havadan havaya füzemiz yüz kilometre menzile ulaştırıyoruz. Özellikle yüz kilometreden gelen bir A B D uçağının kendi akıncımızdan atılan bir hava hava füzesiyle vurulması artık çok kolay. iki. Siper Blok B'ler. Siper Blok B, evet, Siper B sistemiyle, özellikle ilk sistemiyle yüz kilometreden gelen bir tehdit savuşturuluyor. Düşünün, daha sınırlarınıza yaklaşamadan yüz kilometreden gelen bir tehdidi tokatlıyorsunuz. üç. Barbaros ve Çakır sistemiyle düşman gemilerinin, özellikle A B D uçak gemilerinin stratejik yerlerinden vurarak onları etkisiz hale getirebilecek gücünüz var. Antiradyasyon füzeleri atarak attığınız düşman bölgelerindeki elektronik tüm askeri sistemleri felç ediyorsunuz. Akbaba sistemi. Cenk ve Tayfun sistemiyle istediğiniz düşman hedefini toza çeviriyorsunuz. Büyük füzeler.
Yıldırım füzelerini de daha saymaya gerek yok. Daha Rusya'yı pamuk ipliğine çeviren, hallaç pamuğuna çeviren HIMARS füzelerinin T R G iki yüz otuzunu yaptık. Çok daha iyisi. Karadan düşmanın hedeflerini toza çeviriyorlar. Sakarya sistemlerini anlatmaya gerek var mı? Peşi peşine atılan füzelerden binlercesini yaptığınızda düşmanın hali vay haline vay haline. Aynen katılıyorum Sayın Blockback. Evet. Kesinlikle Pakistan'ın da dahil olacağı bir Türk İslam ordusu kurulmalıdır. Gerçekten Turan ordusunun tamamlayıcısı da Pakistan'da olacaktır. Pakistan'da Turan ordusunun içerisinde olmalıdır. Bir TÜRK sevdalısıdır Pakistan. Bir TÜRK sevdalısıdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bu güzel yayınlarımıza destek oluyorsunuz. Lütfen kanalıma katılmayı unutmayın. Katıl butonu açılmıştır. Katıl butonu açılmıştır. Bu yayını lütfen sevdiğiniz herkesle paylaşın arkadaşlar. Bu yayın milli bir yayın. Bu yayın hepinizin sesi. Bu yayın hepinizin gözü kulağı. Bu vatanı kurtarmak isteyen herkesin tabii ki müthiş bir moral kaynağı. Gerçekten geliyor gelmekte olan derken bunu kastediyoruz. Ülkemiz çok güçlü, devletimiz çok güçlü. Güvenelim bu güçlü devletimize. Düşman ise korku nöbetlerinde yaşasın. Evet, düşman ise korku nöbetlerinde yaşasın arkadaşlar. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Instagram'da da güçlü olalım. Yar alt tire yetmiş altı altmış altıya ekliyoruz ve Instagram'da da serbest kürsüyü güçlendiriyoruz. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı. Hepinize yürekten ve kocaman sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Sizlerle güçlüyüz. Lütfen bu yayını her biriniz sevdiğiniz on kişiyle paylaşın. Onların Türkiye'nin ne seviyeye geldiğini görmeleri açısından, Türkiye'nin gücünü görmeleri açısından ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Evet, tekrar söylüyorum. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı Instagram adresim. Hepinize sağlık, afiyet ve güzellikler dileyerek yayınımı sonlandırıyor ve bir dahaki yayın için sabırsızlıkla beklediğimi, sabırsızlıkla o yayını iple çektiğimi söylemek isterim. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, can kardeşim.